Ankara'nın karanlık sokaklarında adı korkuyla anılan bir adam var. Şahin Turgut. Asıl adı Ahmet Turgut olan bu adam, ünlü kabadayı Kürt Ahmet'in yeğenidir. Ankara'nın en korkulan mafya babası. Onun izni olmadan hiç kimse adım atamaz. Haraç, yağma, adam kaçırma, infaz, silah ticareti gibi suçlardan dolayı yakalanmıştı. Yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden Kürt Ahmet lakaplı Ahmet Turgut'un yeğeni Kadir Turgut. Kendisi halen cezasını çektiği Ankara Yarıaçık Cezaevine sahte ruhsatlı silahıyla izinsiz giriş çıkış yaparken yakalandı. Bıçakla adam öldürmek suçundan 5 yıl hapis cezasına çarptırılan Turgut, cezasını çektiği Ankara Ulucanlar Yarıaçık Cezaevinden yönetimin bilgisi olmadan serbestçe giriş çıkış yapmaya başladı. Dışarı çıkışında bazı suçlara karıştığı öne sürülen ancak hakkında delil bulunamayan Turgut, önceki gün öğle saatlerinde kendisi gibi cezaevinden elini koluna sallayarak çıkan mahkum arkadaşı Ramazan Akpınar'la birlikte yakayı ele verdi. Cezasının bitimine 13 ay kaldığı belirtilen Turgut'un üzerinde yapılan aramada kendi adına düzenlenen sahte ruhsatla kullandığı 7,65 mm Browning marka silah ele geçirildi. Ruhsatsız silahıyla cezaevine serbestçe girip çıktığı belirlenen Turgut, emniyetteki ifadesinde cezaevi yönetimince adliye kuryesi olarak görevlendirildiği, evrak getirip götürdüğünü söyledi. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı İlhan Mesutoğlu, olayla ilgili olarak cezaevi sorumluları hakkında soruşturma başlatırken bazı milletvekili ve bürokratların Turgut için Ankara polisine baskı yaptığı iddia edildi. Bu olay adaletin işleyişini ve yeraltı dünyasının karmaşık ilişkilerini gözler önüne seriyor. Hikayemiz burada sona eriyor ancak gerçek hayatta bu tür olayların sonuçları hala devam ediyor. Bize destek olmak için Derin Detay YouTube kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Ankara Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri suç örgütleriyle mücadelesi aralıksız devam ediyor. Ankara'da Turgutlar olarak bilinen suç örgütü üyeleri mekanların önlerinde bulunan vale ve otopark hizmeti veren yerleri zorla ele geçirdi. Diğer suç örgütleriyle girdikleri rant kavgasında silahların çekilmesi sonucu örgüt üyelerinin yaralanmalarına neden oldu.
Turgutlar suç örgütü üyeleri, bölgede hakimiyet kurabilmek için ortaklık adı altında iş yerlerine yerleşerek toplanma merkezi haline getirdi. Ardından ortak oldukları kişileri darp ederek ve silah kullanarak iş yerinden çıkardıkları belirlendi. Örgüt üyeleri yapılan eylemler sonrasında olayı üstlenmesi için örgüt üyesi kullandıkları tespit edildi. Ayrıca örgüte gelir sağlamak için haksız kazançla elde edilen paraları otogaleri, market gibi alanlarda yeni işyerleri açarak kullandıkları ortaya çıktı. Turgutlar suç örgütü lideri ÇT, yöneticisi MT ve H isimli kişiler IG isimli kişinin işlettiği benzin istasyonuna ortak oldu. Suç örgütü üyeleri ortak olmak için anlaştıkları parayı benzin istasyonu sahibine ödemedi. Bunun üzerine yasal yollara başvuran IG, başına gelmeyen kalmadı. Suç örgütü üyeleri benzin istasyonu sahibini silahla vurarak yaraladı. Örgüt üyesi SKU olayı üstlenerek Turgutlar suç örgütünü korumaya çalıştı. Ankara Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri çalışmaları tamamlamasının ardından Turgutlar Suç Örgütü üyesi 15 kişiye yönelik 14 ikamet ve 3 iş yeri olmak üzere 17 adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Baskında 14 kişi yakalanarak gözaltına alındı. Polis ekiplerinin ev ve iş yerlerinde yaptığı aramada 3 silah, 308 fişek, zorla imzalatılan senetler, sahte kimlikler ve uygulama alanından rahat geçebilmek için çakar ve sahte plakalar ele geçirildi. Dedemanlar, 28 yıl önce öldürülen ailenin veliahtı Mehmet Umut Önal'ın dava dosyasının yeniden açtırılması vaadiyle dolandırılmak istendi. Üstelik Önal'ın ölümünde cinayet şüphelisi olup tahliye edilen Melih Turgut'un Turgutlar Çetesi tarafından. Çete üyesi İbrahim Savcı, Dedeman ailesinden dosyayı açtıracağını vaat ederek 5 milyon lira istedi. İddianamede savcının çete lideri Melih Turgut'la parayı kurt gibi paylaşacağız yarı yarıya konuşması da yer aldı. Mesut Hasan Benli, Hürriyet, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, kamuoyunda Turgutlar olarak bilinen suç örgütüne yönelik soruşturmayı tamamlayarak 36 şüpheli hakkında Ankara 11. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yağma, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, tasarlayarak öldürmeye teşebbüs, dolandırıcılık gibi suçlardan dava açtı. Şüpheliler arasında çete lideri İdris Melih Turgut ve İbrahim Savcı da yer aldı. İddianamede Kürt Ahmet lakaplı Ahmet Turgut'un yaşının ilerlemesi, varisi olarak görülen Kadir Turgut'un cinayet suçundan müebbet hapis cezasına çarptırılmasının ardından Turgutlar suç örgütünün devamını sağlamak amacıyla Melih Turgut'un suç örgütünün başına geçtiği anlatıldı. 1993 yılında Dedeman Şirketler Grubu'nun veliahtı Mehmet Umut Önal'ın Melih Turgut'a ait evde ateşli silahla vurulması sonucunda öldüğü hatırlatıldı. Turgut'un ifadesinde ruhsatsız tabancasını temizlerken silahın kaza sonucu ateş aldığını beyan ettiği, ancak maktul üzerinde yapılan otopside kurşunun kalbine isabet ettiği, dişinin kırık, dudağının yarık olduğu ve darp izlerinin bulunduğu anlatıldı. Turgut'un yargılama sonucu 38 gün tutuklu kaldığı ve 18 milyon lira kefaletle de salıverildiği, olayın kaza olarak kayıtlara geçtiği belirtildi.
2018 yılında suç örgütü üyelerinin yeniden yargılama yolu açtırma bahanesiyle Dedeman ailesini dolandırmak istedikleri iddiası da iddianameye yansıdı. Kendisini olmayan Ayasofya Vakfı Genel Başkanı olarak tanıtan, siyasiler ve bürokratlarla ilişkili olarak gösteren çete üyesi İbrahim Savcı'nın Önal'ın ölümü dosyasını yeniden açtırma bahanesiyle şahıslardan 5 milyon TL almak için görüşmeler yaptığı belirtildi. İlkokul mezunu İbrahim Savcı, önemli isimlerle fotoğraf çektirip dolandırıcılıkta kullanmış. İbrahim Savcı'nın sözde siyasi bürokratlar ve Yargıtay Başkanlığı'nda tanıdığı hakimler vasıtasıyla dava dosyasını açtırmak için girişimlerde bulunacağını söyleyen telefon görüşmeleri yaptığı belirlendi. 26 Haziran 2018 tarihli görüşmesinde Melih Turgut'un İbrahim Savcı'ya "Tamam, o parayı alırsan razı mısın sen, kurt gibi paylaşacağız yarı yarıya" dediği belirtildi. İddianamede şüpheli İbrahim Savcı'nın çete lideri Melih Turgut'la irtibatlı olduğu, ondan talimat aldığı iddia edildi. Tutuklu Melih Turgut ifadesinde İbrahim Savcı'nın 1993'te başıma gelen talihsiz olayı kullanarak kurduğu hikaye ile benden para koparmak için yaptığı görüşmedir. Burada İbrahim Savcı ile dalga geçtim dedi. İbrahim Savcı da ifadesinde şunları söyledi. İdris Melih Turgut'un bana borcu olduğundan hakkında bilgimin olduğunu ona göstererek gözdağı vermek, para kazanmak, Turgut da bana bu işi halledersem kazanılan parayı yarı yarıya alacağımı söyledi.